Other electronic devices must be switched off for take.
Erzurum'da uçak seferleri ihtiyacı karşılamıyor. Buna rağmen fiyatlar da fahiş olunca vatandaşlar isyan ediyor.
Son günlerde Erzurum'un en büyük sorunu uçak sefer sayılarının azlığı. Vatandaşlar bu duruma oldukça tepkili.
Tarihi ve turistik mekanları gezmek isteyenler, yaz tatilini Erzurum'da geçirmek isteyenler. Erzurum kış aylarında olduğu kadar yaz aylarında da turist çekme potansiyeline sahip. Erzurum'a gelmek isteyen vatandaşların birçoğu ulaşım için hava yolunu tercih ediyor. Ancak Erzurum Havalimanı vatandaşın ihtiyacını karşılayamıyor. Uçuş sefer sayıları her geçen gün azalıyor.
Örneğin 250 bin nüfusa sahip Erzincan'dan bile İstanbul ve Ankara'ya günde 8 sefer düzenlenirken yaklaşık 3 katı nüfusa sahip Erzurum'dan günde sadece 6 sefer düzenleniyor.
Yine aynı şekilde 800 bin nüfuslu Trabzon'dan Ankara ve İstanbul'a günde tam 23 sefer düzenleniyor. Sefer sayılarının azlığı bilet fiyatlarını da olumsuz etkiliyor. Bilet fiyatları 1000 TL'den başlıyor. Bir diğer sorunsa Bursa, Antalya, İzmir gibi şehirlere direkt uçuşların kaldırılması. Yolcular söz konusu illere gidebilmek için aktarma yapmak zorunda kalıyor. Bu da hem zamansal hem de maddi açıdan vatandaşı zora sokuyor. Hal böyle olunca Erzurum'a gelemeyenler ya da gelip dönüş için bilet bulamayanlar mağdur oluyor. Vatandaşlar duruma oldukça tepkili. Sosyal medyadan sesini duyurmaya çalışan Erzurumlular sorunun çözüme kavuşmasını istiyor.